Selamlar, selamlar. Selamlar. İnce bir espri tarzı giriş. Neyse, Jurassic World'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son T-Rex'i çıkarmıştık. Bağır bakayım. It all it. Bir ses ver. Ses ver lan. Oho. FPS'im bir tık fazla düşüyor sanki. Sanki şu wind'i bir düşürelim. Abi bunları da düşüremem ki ya. Böyle yapalım. Zaten videoda çok belli olmuyor ama aynen. Çok da bir şey değişmedi. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün diğer ada ne zaman açılıyordu? Diğer adaya geçelim diyorum. Takano'dayız. Evet. 3 yıldız yapmamız gerekiyor burayı. Ki bu Rex baktığımızda tek başına yaşayan bir varlık. Sanırım raptorlarla yaşayabiliyor. Onu bir denememiz gerekiyor. Onu da nasıl deneyeceğiz? Tabii ki de şöyle deneyeceğiz. Yanına raptoru çıkaracağız. Expedition Center'ımızı en son ne yapmışız? Uzun süredir ben de oynamıyorum. Stoklayıp atmıştım. Bitti. Ne yapayım? Deinon nasıl okunuyor bu? Deinon Kus mu diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor? Çok da önemli değil. Orada iki tane otobur sal arkadaşlarımız var. Burada raptorlarımız hükümlerini devam ettiriyor. 4 kişi bir şekilde değil mi? Aynen. Buranın zamlarını açabilir miyiz acaba? Bir bakayım. Oo. T-Rex pek bir işe yaramadı gibi sanki ama. Sen T-Rex'i görüyor musun? T-Rex zaten buralarda dolanıyor. O zaman T-Rex'in yakınlarına. Aynen bağırdı. T-Rex'in yakınlarına. Sesim var değil mi lan benim? Aynen sesim açık. İyi. Restoran kuracağız vesaire yapacağız. Şimdi şuraya bir emergency acil durum center. Ama ilk önce şuraya ne girer? Clothes shop girer mi? Giriyor. Soksak mı bunu buraya? Ya da şöyle ufak bir şey mi soksak? Tam araya. Tam araya bence ufak bir şey. Aynen şu şekilde olabilir. Acil durum Shelter'larını. Burada var zaten ya. Gerek yok ona. Okey. Yolunu yapalım. Tık. Güzel. Şuraları düzeltmem gerekiyor ama. Maalesef. Abi şarkıdan telif yemeyelim ya. One minute ya. Hey hey. Kız. Tamam. Şarkıdan telif yemeyelim. Şarkıdan telif yediğimde şarkıyı kırpsam sesi berbat bir hale getiriyor. Wind low mu? Low mu var sadece? High'da kalsın abi. Low olmasın. Shadows. Bunu kıssam ne yazar? Çok çirkin oluyor mu? Ya, hiç de çirkin olmuyor. Aynen, hiç de bir şey değişmedi. Kalsın. Biraz kısık olsun. Ne istiyorsun dostum?
We've some work you might be interested in.
Ne istiyorsun? Viewing Galleries. Dinozorun %90'ını görmek istiyorum diyor. Okey. Hemen ayarlayalım onu da. Sen değil dostum ya. Of, uzundan yapalım bir tane ama.
I guess this means congratulations are in order.
Aynen. Şöyle. Bu şekilde yapacağım. Sırf bize para harcattırıyor. Başka hiçbir şey değil. Başka hiçbir şey değil abi. Neyse, buraları da atarız 3-5 bir şey. Şuraya bir göz gezdireyim. En pahalısından koy. 14 dolardan değil 41 dolardan satsın. Pahalı çünkü burada bir T-Rex hani T-Rex besliyoruz. Okey. Do you understand? Anladığınızı düşünüyorum. Misafirler. T-Rex bakmak kolay bir şey değil. Bir tane daha kuralım. Ya sırasıyla fast food kurduk. Clothing shop. Bu şekilde. Tamam. Sen de gel. Yol. İşte bu yamulmasa çok iyi olacak da hep yamuluyor. Yapacak bir şeyim yok. Rex'imiz yaşıyor. <laughs> Yaşıyor. O sırada incubate yapalım. Incubate speed yapmışız. İki tane raptor atalım buraya abi. İki raptor buraya gider. Bir tane full saldırgan attacker yapalım. Blue olsun. Blue. Blue severim. Full attacker ya da full rating. Rating kasalım buna. 94 rating var burada. 102, 102'yi takacağız. Bu mu? Bu mu? Bu. 110, 110 var. 110'u taktık.
Ama bunu yapmadan önce bir şey değiştirmem gerekiyor. 13, 116. Çünkü bu fail olabilir. %50 şansa düştü çünkü. Bu ne? Bunu yap abi. Şuradan deleted success rate %40 koyalım. %90'la çıkar diye umuyorum. Bakayım. Aynen. %90'la çıksın bu da. İkisini aynı anda çıkarırız. Rex orada. Restoranlarımıza bir bakalım. Al. Çok pahalı oldu ama oğlum hala dolu. Al. Şöyle yapalım hemen. Al 40 dolar bu da. Tuvalet var mı? Tuvalet yapalım size bir. Tuvaleti abi kapının önüne yapmayayım ya. Burada da elektrik yok. Burada var. Buraya koymam olur mu ya? Çok sıkışık olacak. Şöyle koy gitsin. Ne olacak? Tuvalet de orada olsun. Güzel bir para gelir sağlıyoruz. 200K şu anda sağlıyoruz. Şu tarafa doğru ilerlediğimizde bura biraz fazla mı pahalı size ya? Neyse kalsın öyle, ellemeyeceğim. Bu ne? Niye kimse yok burada? 60 dolar. Al 58 olsun. Ne yapayım? Karışamam. Buraya otobur dinozorları koyabiliriz aslında. Kocaman bir yer yapıp onlara. Öyle düşündüm. Ki ben burayı ne kadar doldururum. Kalın yola mı geçsek ya? Buradan bir kalın yol gelsin. Tamam mı? Hatta bak aklıma ne geldi? Şuraya bir otel diksem. Şuraya. Al abi otel. 5 yıldızlı otel. Tamam mı? Yolu nasıl bağlarız? Yolu şöyle bağlarız. Çok çirkin oldu ya. Delete abi. Tamam. Devam et. Yine kötü. Tamam. Buradan devam edelim. Şu şekilde olur. Aynen. Okey. Paramızın büyük bir kısmını buraya harcadık şu anda. Ya harcamadık. Harcayacağız. Daha doğrusu harcayacağız. Buraya ananı o değil. Bu. Bunu. Kapısı nerede? Kapısı terste yine. Çevir abi. Çevir. Eyvallah.
Şöyle koydum. Okey. Buradan devam edelim. Onlar havada mı duruyor? Yok. Okey. Yok, vereceğim elektriği ustam bak. Elektriği verdik. Şimdilik burası böyle kalsın. Bakalım. Şu bir olsun. Burada misafirler için bir emergency shelter. Emergency. Şuraya kondur. Çok güzel yağmur başladı. Umarım hayvanlarımız kudurmaz. Fast food koyalım mı buraya? Otelde yemek ya. Ya boş ver abi. Elbise koyalım. Yola bitişik koyacağım. Hiç uğraşamam. Ama yapma bunu. Böyle düzeliyorsa problem değil diyeceğim de bu ne abi? Çok da takılmayalım. Çok da takılmayalım. Fast food değil, clothing shop koyduk. Gift shop koyalım. Çünkü neden olmasın. Şu şekilde de onu koyduğumuzda anası bellendi buranın abi. Çok kötü oldu ya. Bu bununla dip dibe oldu. Berbat bir durumda şu an burası. Şuraya böyle bir eğim vereceğiz. Ama bak burası da şey yaptırıyor yani. Bir tık durumlar kötü. Bu şekilde toparlamaya çalıştım. Ablam sen nereye ya? Spor mu yapıyorsun? Okay, alright. Takıl. Burası ağzına kadar dolu gibi. Şöyle yaparsam 45 dolar az. 56 dolar olsun. Bu da olsun. Şimdi buraya duvar çekeceğiz. Elektrikli çekmeme gerek yok. Nasıl olsa otobursunuz. Şöyle ama dur. Şöyle yapalım. Aynen. Harika. Mühendislik harikası. Buradan bu duvarı çektiğimizde buradan bir kısım rahat etsin abi. Çek şunu şöyle. Tamam. Bırak beni. Sen de git şöyle. Buradan araçları sokacağım. Umarım. Umarım. Araç sokamam mı? Why? Neden? Neden? Buradan sokmak istiyorum ben arabayı ya.
Böyle yaparım. Yani sen öyle sokturtmuyorsan ben de böyle işimi hallederim moruk. Al bunu da delete yaparım yani, çok mu zor? It or it. Buradan girişler çıkışlar yapılsın. Bence okey bir yer. Of, çok eğimli burası yalnız. Tamam. Okeyiz. Harikayız. Duvarları koymaya devam edelim mi? Edelim. Zaten full artı full burası böyle olacak. Başka da bir şey gelmeyecek etrafına. Umurumda değil. Yok oradan görelim, yok şuradan görelim. Takmıyoruz abi. Kimsenin yorumunu takmıyoruz. Biz direkt tak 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 yapıyorum bak. Acımayacaksın. Yardıracaksın. Hadi abicim. Bit artık. Ha, bitti mi? Tam mı oldu?
I never doubted you.
Tam mı oldu? Sal beni.
Which is to say, I did have some doubt.
Burada boşluk kaldı hocam. Bura olmaz.
But you've come through, so thanks.
Ağaçları severiz. Doğayı koruyalım ama üzgünüm. Okey. Burası tamam. Burası tamam abi. Şuraya bir gölet atalım. Gölet. Bir saniye. Şuraya bir gölet atalım abi. Şöyle uzasın. Şöyle bir şeye benzedi ama. Neyse. Hallettik. Temiz. Şöyle düzeltelim kenarlarından. Abi çok kötü. Çok engebeli ya. Böyle böyle böyle. Tamam. Böyle. Okey. Güzel bir gölet buraya. Ufak bir gölet. Gölet konuşamıyorum. Ufak bir tane de buraya yaptıktan sonra okey. Nice. Peki. Biz bunu yaptık. Yani ben bunu yaptım da. Bunu nereye sokacağım abi? Güzel soru. Mükemmel. Şöyle yapabiliriz. Böyle alırım. Alırım dediğim mi alırım. Abi bunu alacağım da böyle. Bu araç nasıl geçecek buradan? O aradan geçersin inşallah ya. Umarım. Umarım geçersin reis. Sana bunu layık gördük. Oradan geçeceksin lan. Geçeceksin lan.
Buradan mı bağlıyoruz? Okey. Buradan da bir kapı yaparız ya olmazsa. Buraya da bir kapı koyalım. Okey. Buraya da bir kapı atalım. Kapı atalım. Please. Please kapı. Böyle atacağım abi o zaman. Sen madem izin vermiyorsun. Böyle atacağım. Beni durduramazsın. Al bunları da yık. Bunu da yık. Harika. Çift kapılı bir mekanımız oldu. Bu kısım çok kötü ama bu kısım bizi ilgilendiren kısım. Buraya otoburlarımızı yığacağız abi. Pet no connect. Haklısın canım. Haklısın. Al. Artık onu da yaptık ve şurayı bir tık düzeltmem gerek. Çok eğimli ya. Çok eğimli, çok eğimli. Buraları bir düzenleyelim şöyle. Tamam. Oldu. Bakıyorum, bakıyorum. Şimdi sen bana ne vereceksin biliyor musun? Abi olmazsa olmazlarımızdan. Triceratops. Ama bunu sonraki bölümde yapacağız. Zaten yeteri kadar uzamış. 17 dakika bence yeterli bir süre. Yarısı zaten management'ta build yapmayla geçti. Bu arkadaşı bir yakından izleyelim. Işığa dönsene. Güneşe döndük bak. Güneş denen bir şey var evladım. Oraya dön. Evet. T-Rex'imizin yanına raptorları çıkarmayı unuttuk. Bari onları çıkaralım değil mi? Nasıl unuttum ben bunu ya? Bayağı unuttum, daldım. Bakalım bakalım. Blue'umuz çıktı. Şarkı çalmadı mı bu arada? <laughs> Şarkıyı çok mu kıstım? Al onu yapayım. Yapayım. Konuşamadım. Bunu da çıkaralım. Bakalım bunlar bunu tehdit olarak görüyor mu? Rahatsız oldun mu? Bence olmuşa benzemiyorsun. Sen Ceratosaurus'larla bile yaşayabilirsin diye düşünüyorum. Denemek lazım. Kilitlendin mi Raptor'a? Hayırdır? Raptor'u su içiyor. Alfa oldun. Tabii ki de alfasın Blue'cum. Tabii ki de alfasın. Buna bağırınıp duruyor. Tek başına ne yapacaksın kral? Sıkılmıyor musun? Sana eş de alamıyoruz. İlla tek yaşayacaksın ki eş alamıyoruz. Jurassic Park'taki dinozorların hepsi dişi biliyorsunuz ki. Erkek yok. Uyuyor. Evet efendim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Yorum atmayı unutmayın. Bay bay.